Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün siz karşınızda bugün karakter dosyası serimizin yeni, yeni bölümündeyiz ve bugün Crow var. Evet, Crow. İkinci şu Crow'un aksesuarlarını, yıldız güçlerine bakalım tabii ki. Savunma güçlendirici. Crow'un aldığı hasar 3 saniye ile %40 azaltan bir kalkan elde eder ve maç başı kullanmak 3'tür. Yavaşlatan tosin. Zehirlenen tüm düşmanlar 3 saniyeliğine yavaşlatır. Maç başı kullanmak 3'tür. Ekstra zehirli. Crow'un zehirli düşmanları gücünü azaltır ve %25 daha az hasar verir ve vermeleri sağlar. Ve leş kargası. Leş kargası. Crow'un normal süper saldırısı saldırdığı sağlığı %50 ve altı düşmanları %52 hasar verir. Güzel özel eşyası olarak da gizemli eşyası var. Crow'un zehri %30 daha artar. Ve burada görüş eşyası ya da kalkan kullanabilirsiniz. Ben bunu kalkana çekiyorum. Oyun modumuz değil de. Şimdi bir kostümlerine bakalım Crow'umuzun.
Nice piece of work.
Crow.
Let's settle this beef.
Beyaz Crow.
Nice piece of work.
Anka Crow. Mecha.
Sleeping with the fishes.
Altın Mecha Crow. Mecha Crow ve Karanlık Mecha Crow.
Nice piece of work. Sleeping with the fishes.
Saf altın, saf gümüş.
Mess with my crew.
Kaptan Crow.
I always get my mark. Don't mess with my crew.
Ve Haydut Crow. Pinlere baktığımızda Haydut Crow, Mecha Crow, Altın Mecha Crow ve Karanlık Mecha Crow ve Kaptan Crow'un pini var. Sprey, oyuncu profili simgesi ve sprey de bu. Şimdi bir maça girelim. Ne oynayalım? Knockout'a girelim.
Don't mess with my crew.
Uh-oh, guys. Canım çok kötü azaldı. Kaybettik.
This is so unfair.
Ve maçı kaybettik.
Let's settle this beef.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Sizleri seviyorum. Bay bay, kanalda abone olmayı unutmayın. Bir sonraki karakter dosyasında görüşürüz.